Çekim başladı mı?
Hazır olduğunda başlayacağız.
Sen kayda gir abi, o gelir.
Kayıtta mısın sen? Ben bir arada konattırayım baba. Hazır mıyız?
Hazır olduğunda çekeceğim, sen konuş.
Tamam, ben hazırım. Selam, ben Şarköy'den Zenci. Volkan Hoca'nın İsimsizler albümü çok süper. Olmadı baba ya.
Bir daha, bir daha, bir daha, başka kelimeler.
Vallahi heyecanlandım ya. Kamera karşısında heyecanlanıyorum.
Bizi kamera çekiyor.
Bu albüm hakkında hiçbir şey söylemiyorum. Dilim tutuluyor. Daha başka söyleyecek bir şeyim yok yani benim.
İşte al.
Harika bir albüm. Kaydı başla, kayıtta mıyız?
Tamam hadi.
Selam, ben Zenci. <laughs>
Devam et.
Selam, ben Zenci. <laughs> Selam.
Dur, çekemiyorum.
Selam.
Kanka çekemiyorum.
Ben Zenci. Bu albüm hakkında. Vallahi kalbim duracak, çok heyecanlı. Tamam baba. Zenci, albüm için fazla bir şey söylemiyorum. Dilim damağım tutuldu. Tek kelimeyle muhteşem.
İyi ki söyleyemedi ya.
Sen söylesene. Usta ben bu çekim yapamayacağım gerçekten.
Ya hadi.
Çok heyecanlıyım.
Hadi.
Ben gerçekten bu albüm için bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Susma hakkımı kullanıyorum.
Bitti mi?
Bitti baba.
Olmaz.
İsimsizler albümü hakkında çok şeyler düşünüyorum ama inanın yani bunu. <laughs> Ne kağıtlar, ne kalemler, ne dil, ne bir şey. Hiçbir şey etmez yani bunu anlatmaya. Volkan Hoca'nın performansını çok seviyorum. Uca Entertainment ailesine teşekkür ediyorum. Harika bir albüm olmuş.